Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Aralık Perşembe ABD Gulfstream Park'ta 9 koşuluk bir program var. İlk koşunun birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20.10'da birinci koşuyla başlıyor. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. 1600 metre çim pistte start alacak. Biraz karışık bir koşu. 25 binlik bir maiden satış koşusu, 32 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 9 numaralı Armonia ile başlayacağız. Lionel Reyes ile start alacak olan ilk startında 1600 metre çim pistte kariyerin ilk startında ikinciliği var. Daha sonra 11 numaralı Gomika, Handsome Mike yavrusu Michael Vasquez ile, 4 numaralı Black Ice Edgar Perez ile, 1 numaralı Iron Lotus Edwin Gonzalez ile, 5 numaralı La Palma Luca Panici ile öne çıkan isimler. Biraz karışık bir koşu dedik. İlk altılıda iki tane tekimiz var kurguda. Dolayısıyla burada 8 numaralı Na Dudet Paco Lopez'le, 7 numaralı Dixie Grove'da Semi Camacho ile şans verdiğim diğer isimler. Son olarak da My Gypsy Witch kariyerin ilk startında Emisael Jaramillo ile sürpriz beklediğim bir isim. 15 numaralı Waterfight koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir isim. Böyle bir durumda bunu da eklemeniz gerekir. Kuponlarınıza Semi Camacho ile start alacak gözüken 15 numaralı Waterfight. İkinci koşu 20.37'de bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre tapeta pistte start alacak. Koşu 8000'lik bir satış koşusu. 2 numaralı Rosa Star'la başlayacağız. Son iki startında üçüncülükleri var. 16.000 ve 12.500'lük 1700 metre, 1670 metre tapeta pistlerde. 4 numaralı No Nanetta No Samuel Camacho Jr. ile start alıyor. Son startında 8000'lik bir satış koşusunu 1700 metre tapetada 1.46.87 ile yarım boy farkla aynı jokey ile kazanmış bir isim. 1 numaralı Sweet Actress aynı koşuda Nonanetta No'nun kazandığı koşuda üçüncülüğü var. İki önceki startında 1670 metre tapetada bir koşuyu 12.500'lük bir satış koşusunu kazanmış bir isim. 5 numaralı Hotbot Ismaro Villabolos'la start alacak. O da 8000'lik bir satış koşusunu son startında 1670 metre tapetada 1.42.62 ile kazanmış bir isim. Son olarak 6 numaralı Karenville Edgar Perez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Nonanetta No'nun kazandığı koşuda favori çıkmış ancak 5. olabilmiş bir isim. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte start alacak. Burada da 2 numaralı Sovereign of Speed Emisael Jaramillo ile tek olarak önereceğim isim. Koşu 6250 dolarlık bir satış koşusu, 19.000 dolar toplam ikramiyesi var.
2 numaralı Sovereign of Speed 6250'lik satış koşusunda son startında aynı jokeyle ikinciliği var. 1600 metre kum pistte gruptaki diğer isimlere bakınca öne çıkıyor. Bugünkü koşuyu Emisael Jaramillo ile kazanır diye düşünüyorum. 2 numaralı Sovereign of Speed. Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu, 1670 metre tapeta pistte 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu 16 binlik bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi 124 bin dolar olan 3 numaralı Leopardi ile başlayacağız. Michael Vasquez ile start alacak olan son startında favori olduğu koşuda ikinciliği var. 16 binlik maiden satış koşusunda 1700 metre tapeta pistte. 2 numaralı Trap the Wind Sonny Leon'la start alacak olan bir isim. Son 4 startında 3 tane ikinciliği var. 1000, 1100 ve 1670 metre tapeta pistlerde 25 binlik maiden satış ve 40 binlik maiden satış koşularındaki bu ikincilikleri. 1 numaralı Mr. Cellular Lionel Reyes'le 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ve 5 numaralı Capture the Laughter Kevin Krieger'le, son olarak 8 numaralı Take My Shot Gentle Sutherland'le sürpriz beklediğim bir isim. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu, 3 ve yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak. 1 numaralı Tize Giant'la 10 numaralı Top the Speed of Sound Eküri, 5 numaralı Plenum'la da 11 numaralı Advance Cash Eküri. Koşuya baktığımızda koşu 20 binlik bir maiden şart satış koşusu, 54 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 10 numaralı Tap the Speed of Sound'la ikili olan 1 numaralı Tize Giant'la başlayacağız. Paco Lopez'le start alacak. Favori olduğu son startında 40 binlik bir maiden koşuyu 3,5 boy farkla 1700 metre tapeta pistte 1.42.99'da kazanmış bir isim. 4 numaralı Chess Dream Semi Camacho ile start alıyor. Önceki startında 25 binlik bir satış koşusunu 1700 metre çim pistte 1.43.98'de kazanmış bir isim. Daha sonra 11 numaralı Advanced Cash ile ekürü olan 5 numaralı Plenum Ivan Pimentel Jr. ile start alacak olan bir isim. 9 numaralı Uncle Armando Lionel Reyes ile son startını yarım boy farklı kazanıyor. 1670 metre tapetada 20 binlik bir satış koşusu 1.41 1.40.91 derecesiyle ve aynı koşuda ikinci olan Meteorito Sean Brinkmohan'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Altıncı koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus maiden koşu, 1100 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 53 bin dolarlık orta grup bir maiden koşu. Burada da aynı jokeyle kariyerin ilk startında 1100 metre kum pistte 40 binlik bir maiden koşuda ikinci olan Ceci But Precious tek olur gibi gözüküyor gruptaki diğer isimlere baktığımızda.
7. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşu 16.000 20.000 bandında bir satış koşusu. 28.000 dolar toplam ikramiyesi var. Reservation Not Attained Edgar Perez'le 5 numaralı koşuda şans verdiğim ilk isim. Bu sene 4 kez start almış. Şubat ayındaki 1100 metre kum pistteki satış koşusunu 7,5 boy farkla kazanmış. Önceki startında da ikinciliği var 1100 metre tapeta pistte. 1 numaralı Uranium Michael Vasquez'le start alıyor. O da 1100 metre tapeta pistteki son iki startından önceki startını kazanıyor. Son startında da favori olduğu koşuda ikinciliği var. 1100 metre tapeta 1.03.63 derecesi. 6 numaralı Do Whoop Don Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak 10 numaralı Sensei Lawrence Luca Panici ile bu koşuda şans verdiğim isimler. 8. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte start alacak. Koşu 62.500'lük orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu, toplam ikramiyesi 72.000 dolar olan. 6 numaralı Empress Tigress Paco Lopez'le start alacak. Kariyerinde 4 kez start almış. İlki 22 Mayıs'ta bu sene 1100 metre tapeta pistteki üst grup bir maiden koşuyu 1.03.26 ile 6 boy farkla kazanıyor Woodbine'da. Daha sonra 1100 metre çim pistteki bir listed koşuyu 1.01.70 ile yarım boy farkla kazanmış bir isim. Favori olduğu son iki startında da bir listed koşuda ve üst grup bir şartlı koşuda ikincilikleri var 1100 metre çim pistte. 4 numaralı Love and Money More Than Ready yavrusu Lionel Reyes ile start alacak. 1100 metre çim pistteki önceki startındaki 86 binlik bir şartlı koşuyu kazanmış Love and Money uzun bir aradan sonra, yaklaşık bir yıl aradan sonra start alacak. Daha sonra 3 numaralı Constitution Gold Gal Michael Vasquez ile 50 binlik şartlı satış koşusunu son startında Şahin Cıvacı ile kazanıyor Woodbine'da 1300 metre çim pistte 1.16.38 derecesiyle. Son olarak 1 numaralı Miss Majorette Twirling Candy yavrusu Mark Casare'nin antrenör ettiği bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Edmund Gonzalez ile start alacak olan. Son koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus bir satış koşusu 1670 metre tapeta pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 8.000 dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 22.000 dolar olan 11 numaralı Silent Chaos Edgar Perez'le bu koşuda şans verdiğim ilk isim. 1670 metre tapeta pistteki önceki startını 7 Ekim'de Gulfstream Park'ta 1.42.32 ile 1.5 boy farkla kazanmış. Son startında da bir ikinciliği var 1700 metre tapeta pistte. Daha sonra 1 numaralı JP Cornetta Lionel Reyes ile start alıyor. 1670 metre tapeta pistteki son startında 8000'lik bir satış koşusunu 5 boydan fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu son startı Sochio ile at başı olmuşlar.
Son olarak 7 numaralı Ice of Champion Paco Lopez'le start alacak olan bir isim. Bu koşuda şans verdiğim son isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye xpracing.com web sitesinden ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce bugünkü Gulfstream Park koşuları için Alfredo Alfonso'nun verdiği seçimler böyle. Ekranda gördüğünüz gibi Race 1 birinci altılı ganyanın ilk ayağı, biraz yavaşça ilerleyeyim. Race 2 ikinci ayak birinci altılı ganyanın. Race 4 ikinci altılı ganyanın ilk ayağı seçimleri görüyorsunuz. Race 5, Race 6, Race 7, Race 8 ve Race 9'daki seçimler gördüğünüz gibi. Biraz daha geri alayım. Bu seçimlerden de istifade etmek isteyen arkadaşlar videonun bu bölümünü durdurmak suretiyle bu seçimlerden istifade edebilirler. Diğer vatandaş da Pedro Casella'nın yorumları ekranda gördüğünüz gibi, daha doğrusu seçimleri. Race 1 birinci altılı ganyanın ilk ayağı, Race 4 ikinci altılı ganyanın ilk ayağı, Race 9'da son altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın son ayağı. Bu koyu renkle verdiklerini büyük bir ihtimalle tek olarak öneriyor gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha tutayım ekranda. Ekranda gördüğünüz şablonlar altılı ganyan şablonları. Size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk altılı ganyan biraz karışık. 9 numaralı Armona ile başladık. 11 numaralı Go Maika, 4 numaralı Black Ice, 1 numaralı Iron Lotus, 5 numaralı La Palma, 8 numaralı Nadrudet, 7 numaralı Dixie Grove ve 12 numaralı My Gypsy Witch önerdiğim isimler arasında 15 numaralı Waterfight koşudan çıkan at olursa start alacak. Böyle bir durumda bunu da eklemeniz gerekir. İkinci ayak İkinci koşu daha doğrusu 2 numaralı Rosa Star, 4 numaralı Non Anette No, 1 numaralı Sweet Actress, 5 numaralı Hot Bot ve 6 numaralı Karenville. Üçüncü ayakta 2 numaralı Sovereign of Speed'i tek önereceğim. Dördüncü ayakta, dördüncü koşuda 3 numaralı Leopard, 2 numaralı Trap the Wind, 1 numaralı Mr. Cellular ve 5 numaralı Capture the Lotter ve 8 numaralı Take My Shot. Beşinci koşuda da 1 numaralı Tize Giant, 10 numaralı Tap the Speed of the Sound'la Ecurie, 4 numaralı Chess Dream, 5 numaralı Plenum, o da 11 numaralı Advance Cash'le Ecurie, 9 numaralı Uncle Armando ve 8 numaralı Meteorito. 6. koşuda 5 numaralı Sassy But Precious tek olarak önereceğim isim Semi Camacho'yla. Daha sonra 7. koşuda 5 numaralı Reservation Not Attained, 1 numaralı Uranium, 6 numaralı Doo Don ve 10 numaralı Sensei Lawrence. 8. koşuda 6 numaralı Empress Tigers, 4 numaralı Love and Money, 3 numaralı Constitution Gal ve 1 numaralı Miss Majorette. Son koşuda da Maiden koşu 11 numaralı Silent Chaos, 1 numaralı JP Cornetta ve 7 numaralı Eyes of Champion önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.